Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta nasıl bedava tişört yapılır size bunu göstereceğim. Ee, gayet bedava arkadaşlar. Sıfır Robux'a bedava tişört yapabilirsiniz. Ee, gayet kolay bir şekilde yapabilir, yapabiliyorsunuz. Ya e, arkadaşlar ben bunu size göstermek için başka bir hesaptan girdim. Çünkü diğer hesapta olmuştu. Şimdi e, bunun için arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi Discover, Avatar Shop, Create, Roblox, Ro ay, Robux yazıyor. Bunlardan Create'e tıklıyorsunuz. Önünüze böyle bir yer, böyle bir şey geliyor. Burada gördüğünüz gibi star, e, siyah kutuda bir şey yazıyor. Bunun altındaki şeye tıklıyorsunuz, altındaki yazıya. Ve size böyle bir alan karşılıyor. Ben şimdi diğer hesabıma geçeceğim. Evet, tamam. Böyle bir alan çıkıyor sizin karşınıza. Buradan gördüğünüz gibi tişörtü tıklıyorsunuz. Set tişörtü tıklıyorsunuz. E, pants var. Pants yapmak için on Robux lazım size. Ama maalesef ki bu Robux'lu. O yüzden t-shirt yapacağız. E, gördüğünüz gibi e, bu shirt de on Robux. O yüzden biz bedava olanı yapacağız. Bunun için Google'a Google'a e, şöyle bir şey yazıyorsunuz arkadaşlar. Roblox t-shirt girl. Buradan istediğiniz tişörtü seçiyorsunuz. Mesela siz bu kelebekli tişörtü seçeceksiniz. Bunun için e, mouse'unuzda tıklıyorsunuz buna sağ mouse sağ yerinde. Daha sonra burada size resmi farklı kaydet, resmi kopyala gibi şeyler yazıyor. Resmi farklı kaydete kaydet ve tıklıyorsunuz. Evet, tıkladınız. Buradan e, masa üstüne geliyorsunuz. Ben bir kere kaydettiğim için burada gözüküyor. Masa üstünü seçiyorsunuz şöyle. Kaydet diyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi burada e, masa üstünüzde olacak bu. Daha sonra e, az önce açtığımız yere geliyorsunuz. Buradan gördüğünüz gibi dosya seçiyor. Sizin önünüze e, böyle dosyaları aç gibi bir şey de yazabilir. Onunla tıklıyorsunuz işte. Ondan sonra gördüğünüz gibi sizin indirdiğiniz kelebekli tişört burada bulunuyor. Bunu e, diyor ki daha sonra seçtikten sonra e, bir saniye. Tişörtü seçtikten sonra aç var, ona tıklıyorsunuz. Daha sonra ismini istediğiniz yapabilirsiniz. İstediğiniz şeyi böyle kafadan da atabilirsiniz. Ya da şöyle bir şey de yazabilirsiniz. Siz istediğinizi yapabilirsiniz yani. Mesela e, böyle var diye kaydediyoruz şu an. Daha sonra upload diyorsunuz. Evet. Avatarınıza geldiğinizde bu sizin avatarınızda artık var. Bedava. Gördüğünüz gibi wow yazıyor. Bunu şu şekilde bedava ve tamamen bedava arkadaşlar. Tamamen. E, premium falan değil.
Mesela şöyle bir kombin yapabilirsiniz. Bence gayet güzel. Ve bedava yani. Ee, böyle bu şekilde bedava. Siz başka tişörtler de yapabilirsiniz. Ee, mesela bu falan. Ben bayağı yaptım zaten. Size onları göstereyim. Bayağı var. Siz de böyle bayağı bayağı yapabilirsiniz istediğiniz kadar. Ee, şu şekilde. Mesela bu da var. Yani istediğinizi buradan bakın, seçin. Farklı kaydet diyorsunuz. Zaten videoda da gösterdim. O şekilde yapıyorsunuz. Gayet kolay. Evet, videomuz kısa oldu birazcık. Çünkü yani bunu göstermek istedim. Ama belki bilenler de vardır. Videomuzu bitiriyorum. Kanalımıza abone olup e, bu videoya like atarsanız çok sevinirim. Sizleri kocaman öpüyorum. Bay bay.